Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
yirmi kulübün on sekizi on dokuzu mutlaka bir açıklama yaptı. Hani federasyonu istemiyoruz, istifaya davet edenler oldu. Hemen istifa etmelidir diyenler oldu. Kurullarını istifaya davet edenler oldu. Ama ben bir konuda takıntılıyım diyebilirim. Bunu daha önceki yayınlarda da söyledim. Ya Kulüpler Birliği diye bir çatı var. Ve bu çatının altında ligimizin en değerli e, Süper Lig kulüplerinin başkanları birlikteler. Birlikte hareket edebilme, birlikte karar alma, tartışma boyutuna gelmesi de güzel. Hani en azından bir fikir çatışması olur ama en doğruyu bulması açısından.
Tabii.
E şimdi bakıyorum, e, merak ediyorum. Hadi diyorum süreç yeni. Şimdi araya bir bayram tatili giriyor falan. Federasyonun aldığı bu karara karşı çıkmak veya tasdiklemek bu kadar zor mu bu iletişim çağında? sekiz tane kulüp e, katılımcı olmuş. E, kararı işte bir an evvel önüne çekelim. İşte e, Fenerbahçe Kulübü'nün yaptığı açıklamaya bakarsanız yani yüz iki gün sonrasına gün vermektense yirmi iki gün içinde eğer bu karar alınıp ve genel kurula gidilebiliyorsa ben de bir oyum olsa elimi hemenden kullanırım. yirmi iki günde olsun, sonra dizayn edilsin bir şekilde kurullar. Biliyorsunuz e, işte M H K'yi geliyor. Federasyon başkanı atıyor, yönetim kurulu atıyor.
Şampiyonanın etkisi oldu mu sizce bunda?
Ya şampiyonun etkisi ne olacak? Şampiyonda çıkıp gidip federasyon başkanıyla yönetim...
Oldu mu yani? Neden on sekiz Temmuz?
Ya mutlaka e, ya bitişine denk geliyor senin dediğin gibi.
Tam bitişine denk geliyor.
Sanki öyle duruyor. Hani şampiyonaya federasyonu yok, gayet de rahat gidilebilir. Hani şu olabilir. E, henüz Avrupa Şampiyonası'na katılma şansını yakalayamamışızdır. Hani bir kaotik ortamı büyütmeyelim. Çocuklar bir maçlarını oynasın. Şampiyonayı garantileyelim. Öyle gideriz seçime. Hani bir sebeptir dersiniz belki ama bakıyorum eğer siz bu kararı aldıysanız hemen uygulamaya geçebilirsiniz. Yani ben kendimden bir memnuniyetsizlik hissediyorsam, benim yönettiğim kuruldan, kurumdan bir memnuniyetsizlik varsa, e, bunu da genele yayılmışsa o zaman ben de en e, ivedi şekilde bu kurumdan ayrılmaya bakarım. Görevimi teslim etmeye bakarım. Benden iyisi yapacak olan varsa o gelsin derim. Yani o kadar çelişkilerle dolu ki inanamaz. Şimdi Fenerbahçe'nin yaptığı açıklamaların altında o kadar e, satır başları var ki ve eğer yanlış anlamadıysam, çok özür diliyorum, iftar vakti de yaklaşıyor. Fener, tabii sanki e, Erbatur senin okuduğun met, metinde şunu, şu hissiyat geçti bana.
Açıklamaları alırsak ya belki ortaya da alırız.
Federasyon başkanının kendi başına aldığı bir karar, bunu ne yönetim kurulunun bir WhatsApp grubundan paylaşımı var, ne Futbol Federasyonu'nun e, resmi sitesinden paylaşımı var. on sekizinde alınmış bir karar. Yani ayaküstü alınmış bir karar gibi veya bireysel alınmış bir karar gibi duruyor. E bu da sakıncalı.
T R T Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Sebastian Szymanski'nin yerine Daichi Kamada. Çalkantılı bir süreçten geçmesine rağmen hem ligde hem de Avrupa'da şampiyonluğa koşan Fenerbahçe, yeni sezonun transfer çalışmalarına da devam ediyor.
Bir yandan futbolculara gelen teklifler değerlendirilirken, diğer yandan ise yeni sezonda kadroya katılması planlanan isimlerle görüşmeler yapılıyor. Önümüzdeki sezon kadroya katılmak istenen isimlerden birinin de Japon yıldız Daichi Kamada olduğu ortaya çıktı. Sergilediği performansla birçok Avrupa devinin radarına giren Sebastian Szymanski'yi yirmi beş milyon euroya satmayı planlayan Fenerbahçe'nin Polonyalı oyuncunun yerini Daichi Kamada ile doldurmak istediği iddia edildi. Gelen bilgilere göre Sarı lacivertli yönetim yirmi yedi yaşındaki on numaranın menajeriyle ilk görüşmeyi yaptı. Lazio'daki durumu belirsizliğini koruyan Kamada için önümüzdeki günlerde bir görüşme daha yapılacak. Lazio ile tüm kulvarlarda otuz maça çıksa da bin iki yüz yirmi iki dakika süre aldı. Yedekten oyuna giren ve bu nedenle huzursuz olan Kamada sadece bir gol atıp bir de asist yapabildi. Sezon başında Galatasaray, kadrosuna katmak için büyük uğraş verdiği Daichi Kamada transferinde mutlu sona ulaşamamıştı. Fenerbahçe, Galatasaray'a sezon başında ilk misillemesini yapmak istiyor. Sezon başında Lazio'ya bir yıllık imza atan Kamada'nın sözleşmesinde çift taraflı üç yıllık opsiyon bulunuyor. Ancak İtalyan ekibi oyuncudan memnun değil, Kamada da düzenli oynayamamaktan şikayetçi. Opsiyon büyük ihtimalle devreye girmeyecek ve Kamada yeni sezonda başka bir takıma imza atacak. Joaquin Correa'nın menajeri Fenerbahçe için İstanbul'da. Fenerbahçe şu anda Marsilya'da kiralık olarak forma giyen Joaquin Correa'yı kadrosuna katmak istiyor. En azından İtalyan basını böyle iddia ediyor. Forvet arkasında görev yapan yirmi dokuz yaşındaki futbolcu sezon sonunda Inter'e dönecek. İtalyan ekibiyle iki bin yirmi beşe kadar mukavelesi bulunduğu için bu transferde yüksek bir bonservis bedeli ödenmesi beklenmiyor. Çünkü Inter onu satamazsa önümüzdeki sezonun ardından boşa çıkacak. Marsilya'da mutlu olmayan Joaquin Correa'nın da Fenerbahçe'ye sıcak baktığı iddia edilmişti. Bugün de Joaquin Correa'nın menajerinin sarı lacivertlilerle görüşme yapmak üzere İstanbul'a geldiği iddia edildi. Inter kulübünün onayı ile yapılan görüşmelerde kiralık ve satılık seçeneklerinin değerlendirildiği bildirildi. Süper Kupa kargaşasından çıkan Fenerbahçe'nin transfer hakkında bugün karşılıklı görüş alışverişinde bulunacağı, oyuncuyla da görüntülü bir görüşme gerçekleşebileceği de gelen haberler arasında. Joaquin Correa bu sezon kiralık olarak forma giydiği Marsilya'da istediği performansı sergileyemezken on altı maçta sahaya çıktı ve skor katkısında bulunamadı.
Romelu Lukaku Fenerbahçe'ye geliyor. Süper Lig'de Galatasaray'ın iki puan gerisinde zirve takibini sürdüren Fenerbahçe'de yeni sezon transfer çalışmaları için start verildi. Sarı lacivertliler buna göre Roma'da kiralık olarak forma giyen Romelu Lukaku için bonservisinin bulunduğu Chelsea ile iletişime geçti. Fotomaç'ın haberine göre yönetim bu hamlesiyle Şampiyonlar Ligi kadrosu kurmak için kolları sıvadı. Sarı lacivertliler özellikle hücum hattını takviye etmek amacıyla dünya yıldızını ilk sıraya yazdı. Romelu Lukaku. otuz yaşındaki Belçikalı forvetin Chelsea ile olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yılına kadar devam ediyor ve piyasa değeri otuz milyon euro. Bu sezon kiralık olarak forma giydiği Roma'da otuz yedi maça çıkan Belçikalı forvet on sekiz gol ve dört asistlik performans sergiledi. Fenerbahçe'de çarpıcı görüşme Joao Pedro. Gelecek sezonun kadro planlamasını sürdüren Fenerbahçe'de sürpriz bir gelişme yaşandı. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Fenerbahçe'nin sezon başında Grêmio'ya kiraladığı Brezilyalı forvet Joao Pedro'nun menajeri İstanbul'a geldi. Haberde Pedro'nun menajerinin Fenerbahçe kulüp binasında yönetim ile bir görüşme yaptığı ve oyuncunun geleceğine dair değerlendirmelerde bulunulduğu öne sürüldü. Oyuncu tarafı ile kulüp arasında sözleşme fesih görüşmeleri gündeme getirilecek. Bu sezon Grêmio formasıyla otuz resmi maça çıkan otuz iki yaşındaki oyuncu bu maçlarda altı gollük katkı sağlamayı başardı. Dostlar, biraz da Avrupa'dan futbola bakalım. Liverpool'da Jürgen Klopp'tan boşalacak teknik direktörlük koltuğunun favorisi Ruben Amorim. Teknik direktör arayışlarında sona yaklaşan Liverpool, kadroyu bir üçlü savunma hocasına emanet ediyor. Jürgen Klopp'un Premier Lig'de sezonun sona ermesinin ardından Liverpool'dan ayrılacağını açıklamasıyla birlikte teknik direktör arayışlarına başlayan Liverpool'un Portekizli çalıştırıcı Ruben Amorim ile anlaşmaya vardığı öne sürüldü. Sporting Lisbon ile Portekiz Ligi'nde şampiyonluğa koşan genç teknik direktörün İngiliz devi ile üç senelik sözleşme imzalayacağı ifade edildi.